Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Evet, yine bugün serçe otu yakaladık. Ee, serçe otu güzel bir ottur. Yani yakalaması zor çünkü erişilmeyen çok uzaklardan yetişir bu serçe otu. Serçe otu beyaz gözüken ottur. Tel gibidir. Arkadaşlar, koyun sever. Çok sever. Görüyorsunuz nasıl koştuğunuzu görüyorsunuz. Çok güzel koşuyor. Serçe otu için bağırıyor. Evet, ekin, hasat ekin başladı. Ekinler ne kadar biçiliyorsa o kadar bizim için iyi oluyor. Yer açılıyor. Efendim güneşi yani sabah seherinde manzarayı görüyorsunuz. Güneş yeni doğuyor hafiften. Kuşlar arasından çıkıyor. Koyunlar da serçe otuna fazla önem verdiği için durmuyor henüz. Biliyorsunuz nasıl koştuğunu. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size göstermeye çalışıyoruz. Bu arada da çok insan yoruluyor, yorgun. Eh, geceleri koyunlar durmadığı için çok uykusuzuz. Benim küpem de biraz yaralanmış. Buralar yalnız olduğum için canavar bölgesidir. Buralar çok canavarlar geldiği için zordur yani. Ben tek olduğum için bu yaylalarda. Evet arkadaşlarımız. Bu yaylalar otu güçlü olduğu için, her türlü ot olduğu için güçlü bir ottur. Et sağlam olur. Et sağlam olur arkadaşlarımız. Yavaş yavaş koyunlarımız sütten artık kesilmeye başlıyor.
Telefonda çektiğim için bulanık gelebilir çünkü yerimde durmuyorum ben yani. Ha, go, go, go. Ay. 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 Kan dolaşımı olduğu için koyunlar kaşınıyor. Evet, zayıf koyunlar kaşıntı yapabiliyor. Kan dolaşımı hızlandığı için. Evet. Yavaş yavaş aşağıdaki koyunları yukarıya çekeceğim. Çünkü ikiye yarıldı. Bak görüyorsunuz. Yarısı buraya ayırdı. Yarısı da şura yayıldı. Serçe olduğu için. Serçik olduğu için. Evet. Yavaş yavaş yukarıya çekeceğim koyunları ama nasıl çekeceğim bilmiyorum. Çok dağılmış. Yukarıda elemanın küçük olduğu için acemi koyunlar nasıl çevirdiğini bilemiyor. Yavaş yavaş öğretiyoruz artık arkadaşlarımız. Şu şu. Ay gel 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 gel. Ay to.
Ay. Ay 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 ay. Bak bu gördüğünüz ot. Biz buna spin diyoruz. Ha bu. Çok güzel bir ottur. Koyunlar bayılıyor ha bu spin için. Bak. Koyunlar birbirini yakalama çalışıyorlar. Yeni öğrendiler ayrıldığını. Bak yeni öğrendiler. Biliyorsunuz yeni öğrendiler. Birbirlerini çağırıyorlar. Çok toz çıkarttılar. Bu toz e, koyunlar için iyi değil. Akciğer ve karaciğer bölgelerine zarar verebilir arkadaşlar. Tozu gördünüz. Bak. Koyunlar yeni birbirini yakalama çalışıyorlar. Kaçıyorlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.